Oyuncak testi yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Musluğu açın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi suya dayanıklı. İçine kaçsa bile hemen yeniden kalır. 2 saniye sonra kurur. Hot Wheels'la kesinlikle işbirliği yapılmıştır. Evet arkadaşlar, başarılı geçiyor. Hala dayanıklı. Bir kere bile suyun bir arabayı soyduğu olmadı. Sert su ve etraf şu an deniz gibi. Oo, ışığından bile bir şey olmadı. Çok dayanıklı bu araba. Evet arkadaşlar, suyu kapatın. Kapatın hemen. Kapatsanıza. Hadi o çekimi yok. Alo. Kapatmıyorlar. Oh. Ayaz oyuncak dayanıklıdır.